Çekiyor musun?
Hmm. Ben bak.
Ay!
Ha da gördü. Geçmiş olsun. <laughs>
Ne var? Ne var?
Ay kızım, fark ettin mi seni kameraya çektiğimi? Yavrum benim. Ay şunu yerim ben senin.
Ay ilgilenmeyince şey yapıyor. İlgilenme.
Ama bunu gördü ya artık daha durulur, hanımefendi olur şimdi.
Ben yapıyorum. <laughs> Yapamadım. Yap bakayım. Ne var? Ne var? Ne var?
Ay bir de gözünü de ayırmıyor yani, ne anlıyorsa.
Yani evet. Ne var? Ne var ya?
Dur kendi kendine kalsın bakalım bir.
Tamam ben. Bebek hanım. Biz konuşursak öter mi acaba? Ne var ya, bir ses çıkar. Sinirlensin madem öyle. Hmm. Böyle uslu değil aslında. Biz mi konuşsak abla acaba <laughs> yapması için?
Konuşalım.
Konuşalım, neden bahsedelim? İşte öyle pazar günü de evde oturduk, dinlendik.
Ben artık sürekli dinlendiğim için dinlenmek lafını duymak istemiyorum.
Sen gezmek istiyorsun değil mi?
Evet.
<laughs>
Dışarıda neler olup bitiyor merak ediyorum artık.
Hiçbir şey oldu yok yani.
Bakma bakma.
Hiçbir şey olduğu yok yani.
Hı, şöyle artık e, mağaza gezmek istiyorum. Bir şeylere bakmak istiyorum. Alışveriş yapmak istiyorum. Kızım niye?
Allah Allah.
Kızım o ne ses mü- mübarek ya?
Biri lafımızı mı kesiyor? Bir
<laughs>
sinek mi vızıldadı?
Kızım sinek misin sen? Oy ayşını yerim ben senin. Şimdi ağlamaya çevirir artık, iyice sinirlendi. <laughs> Kızım ne oluyor?
Bir ses duydum sanki.
Ne oluyor kızım sana? Tamam Beril. Beril.
Ne var?
Öf öf sese bak. Tamam kızım. Tamam tamam. Bir alsana Name.
<laughs> Ne var ya? Ne var?
Bunu al. Hiç sevmiyor orada uzun süre kalmayı, biliyor musun?
Ne var?
Hiç hiç.
Mua! Tombik ne var? Bak. Biz sana, <laughs> biz sana numara yaptık.
<laughs> O acıktı demek ki.
Biz sana şaka yaptık. Biz seninle ilgileneceğiz tabii.
Anneciğim niye bağırıyorsun yavrum sen?
Biz tabii seninle ilgileneceğiz.
Ya fıstık kızım benim. Aşkım benim. <laughs> Kızım çok komiksin ha.
Yap bir daha.
Canım benim, canım o benim canım canım. Bir tanem o benim.
Oy oy ağlayacak.
Yavrum yavrum. Kızım niye bağırıyorsun kızım? Bana mı kızdın yoksa sen kızım? Ha, tamam tamam artık son veriyorum buna ve...
Aa.